Evet sevgili sayın yolcular duraktan Duran'ın yılbaşı özel programına hepiniz hoş geldiniz. Bir sonraki durağın varmadan 5 soruya doğru cevap vermek zorundasınız. İlk soruyla başlıyorum. Dünyanın en uzun nehri. Nil ne, nehri. Nil ne, ne? ne? doğru cevap ikinci soru. Mimar Sinan'ın ustalık eserinin adı. Selimiye. Yani? Selimiye yani? doğru cevap. Charlie Chaplin. Charlie Chaplin'e benzeyenler yarışmasında kaçıncı olmuştur? Üçüncü değil. Şey. Üç. Üç evet. doğru cevap. Dördüncü soru. Sihirli annemde de Taci konuşuyormuş gibi yaptı diye ona verdikleri Dünyayı yöneten 5 aileden biri. Rothschild. Hayır. Rothschild. Doğru cevap. Son soru. Müzikli soru. Bu şarkı kimi? Şuradan ne yalnızlık nere? Doğru cevap. Üzmesin seni. Doğarken ağladım.